Hocam dinimizi öğrenmede en doğru usul nedir? Efendim, öncelik olarak ilmihal bilgilerimizi bileceğiz. İlmihal ne demek? Yaşadığımız halin ilmi. Namaz kılacağız, namazla ilgili bilgilere sahip olacağız. Abdest alacağız, abdestle ilgili bilgilere sahip olacağız. Oruç tutacağız, oruçla ilgili bilgilere sahip olacağız. Evleniyoruz, evlilikle ilgili bilgilere sahip olacağız. Ticaret yapıyoruz, ticaretle ilgili bilgilere sahip olacağız. Bunlar bizim ilmi halimiz. Daha başka hallerimiz varsa onların da ilmini öğreneceğiz, ilmi halimizi öğrenmiş olacağız. Biz Müslüman olarak iyi bir Kur'an okuyucusu olacağız. Hani buradan kastettiğim şey yanık sesle, güzel eda ile efendim makamlı bir şekilde Kur'an okumak değil. O olursa güzel, İnsan ruhuna bir tatlı anlayış. Ama Kur'an bize neden bahsediyor? Bunları bileceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını iyi bileceğiz. Çünkü bizim önderimiz, rehberimiz o öldüğünde ki bütün insanlar ölümlüdür. Sahabe telaşa kapıldı. Hazreti Ömer dedi ki kim Muhammed öldü derse boynunu vururum dedi. Hazreti Ebu Bekir çıktı dedi ki kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür dedi. Kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki o bakidir dedi. Öyle ölümsüzlük insanlara yakıştırılacak bir şey değil. Allah وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ dediği elçisi, seni alemine rahmet olarak gönderdik dediği elçisini bile öldürdü. Görev süresi tamamlandı. İlkeler ve kitabın okunması anlamında baktığınızda dünya çapında milyarlarca insanın peşinden gittiği bir ilkeler manzumesi ve kitap ortada iken, yani bir coğrafyada çıkmış, resmi anlamda desteklenmiş birisinin ilkelerinin kıyamete kadar baki kalacağını falan savunmak biraz saflık olsa gerek. İslam'ı tabii ki doğru yerlerden okuyacağız. Hoca efendilere çok fazla güvenmeyin, ben dahi olsam. Bugün doğruyu söylüyorsam alın kabul edin. Amenna ve saddakna. Yarın doğruyu saptırırsam ya bu hoca efendi bir şey biliyordur da ondan dolayı böyle söylüyordur demeyin. Çünkü örnekleri var. on beş sene önce, yirmi sene önce söylediklerine taban tabana zıt şeyler söylemek suretiyle inkarcı yaklaşımlar sergileyen hocalar var. Ve bunlar hakikaten insanlara çok büyük zarar veriyorlar. Bunlardan da uzak durun.